Burada e, iki tane tünelimiz var, çift tüp. E, bir tanesi yaklaşık yedi yüz yirmi metreler civarında, diğeri de sekiz bin beş yüz metre civarında. yedi yüz yirmi metre civarında olan, hemen benim arkamda olan iki tünelin kazı ve desteklemelerini bitirdik. Onların betonlama çalışmalarını yürütüyoruz. Diğer tünelde de arada bin iki yüz metrede viyadük var ki bu Türkiye'deki en uzun viyadüklerden bir tanesi olacak. Onu da özellikle belirtmek isterim. Orada da altyapıdan çıktık, yol kiriş seviyesine geldi. Onları yapıyoruz. Dediğim gibi diğer sekiz bin beş yüz metre olan tünelde de yaklaşık bir beş yüz metre civarında ilerleme kat ettik. Burada e, tabii zorlu zemin şartlarından, deprem bölgesinden geçtiğimizin özellikle altını çizmek isterim. Bütün bunları dikkate alarak herhangi bir risk almadan e, sağlam bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. E, bunu bitirdik. Bu hemen arkamızdaki T bir tünelini, T iki tüneli, e, onda da hızlıca devam ediyoruz. Tabii e, Hatay kamuoyumuz bu ne zaman bitecek diye sorar. Ama tünelde biraz e, emin adımlarla gitmemiz gerekir. E, yani birkaç sene sürecek olan bir projedir ama yakından takip ediyoruz. Ne kadar hızlı yapılabilecekse o kadar hızlı yapıyoruz. Önümüzdeki süreçte de inşallah Hataylı hemşerilerimize bitiş tarihini de kabaca inşallah söylemiş oluruz. Ben ilgi alakanıza teşekkür ediyorum.
Bir, iki, üç.